Bugün neredeyiz? Bugün neredeyiz? Bir halı sahadayız arkadaşlar. Penaltı challenge çekeceğiz arkadaşlar. Sude, Polat ve arkadaşlarıyla bir güzel bir vlog videomuz gelecek arkadaşlar. Güzel bir etkinlik olacak. İzlemede kalın arkadaşlar. Sudenaz giyindi. Birazdan başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle penaltıdan önce serbest vuruşları çekeceğiz arkadaşlar. Herkes sırayla serbest vuruşları çekecek. Ona göre 10 üzerinden puan vereceğim ben arkadaşlar. Şimdi kalecimiz geçecek. Sude, senin ismin neydi?
Furkan.
Furkan ve Polat serbest vuruş kullanacak önce. Serbest vuruş, ondan sonra penaltılara geçeceğiz. En sonunda da beraber burada maç yapacağız arkadaşlar. İzlemede kalın. Bakalım neler olacak bakıyoruz. Şimdi sen kaleye geç, sen vur serbest vuruş. Bakalım ona göre puanlama yapacağız.
Ben mi kaleye geçiyorum?
Evet arkadaşlar, ilk serbest vuruşu Furkan çekiyor. Senin ismin neydi? Murat da kaleci arkadaşlar. Şimdi bekle. Sudenaz bekle, gel. Topu koy. Evet arkadaşlar, ilk Furkan çekiyor. Ona göre 10 üzerinden puan vereceğim. Evet, Furkan topun başında. Vurdu dışarıda. Bu ne? Gitti. Şimdi Sudenaz. Arkadaşlar siz de ona göre puanlama verin. Sudenaz topun başında. Sudenaz, bu nasıl bir kötülük ya? Polat'ta sıra. Polat'ta geç.
Polat nerede? Nereye koyacağım?
İstediğin yere. Serbest vuruş. Köşelere koyacaksın. Polat, sıra bende. Evet arkadaşlar, şimdi penaltı çekişlerine geçtik. İlk Sudenaz kullanıyor. 5'te 5 atacak. Sonra Furkan, sonra Polat arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Ben oynamayayım ya. Ben de çekeyim mi? Tamam, ben de çekerim. Şimdi bakıyorum. Bekleyin arkadaşlar. 5'te 5 penaltılarda ilk atışı Sudenaz kullanıyor. Kaleci hazır mısın? Başla. Sudenaz ilk atışını at. 1'de 0. İkinci penaltı için Sudenaz topun başına geçiyor. Sudenaz ikinci penaltı için geliyor. Vurdu. 2'de 1 yaptı. Evet arkadaşlar, üçüncü penaltı için Sudenaz topun başına geçiyor. Sudenaz vur. 3'te 1 oldu. Dördüncü penaltı için tekrar topun başına geçiyor. Bunu da atarsa 4'te 2 oluyor. Sudenaz vurdu ve 4'te 2 oldu. Son penaltı için Sudenaz topun başına geçiyor. Sudenaz vurdu ve 5'te 3 oldu. Süper. 5'te 3 yaptı arkadaşlar. Şimdi Furkan geçiyor topun başına. Evet, Furkan 5, Sudenaz 5'te 3 yaptı. Şimdi Furkan geliyor topun başına. Furkan topun başında. Vurdu.
Abi kaleci benim olmam lazım aslında ya. 1'de 1. 1'de 1. Evet atıyor. Güzel oldu, 2'de 1. Üçüncü penaltı için Furkan topun başına geçiyor. Sessizlik. Vurdu. 3'te 2. Dördüncü penaltı için Sudenaz 3 tane attı. Atarsa 4'te 3 oldu. Son penaltı atarsa Furkan ön elemeye geçiyor. Ve öne geçti. Eğer bir dakika Polat elenirse Sudenaz ikisi kapışacak. Bekle. Evet arkadaşlar, Polat ilk penaltı için topun başına geçti. Polat geliyor. Vur penaltı. Vurdu, 1'de 0. İkinci penaltı için Polat ikinci penaltı için geçiyor. Polat vurdu. 2'de 0. Üçüncü penaltı için Polat topun başında. Polat vurdu. 3'te 0. Ha, elendin artık, ne yapacak? Polat at. At 4 penaltıyı at hadi. <laughs> Polat. Arkadaşlar Polat dans ediyor. At artık be. Vurdu. <laughs> 4'te 0. Polat bari bunu at. Polat bari bunu at. Bari bir tane at. Arkadaşlar ben ne diyeyim ya? Yok. Şimdi Sudenaz ve abi bir dakika, kaleci değişikliği. Kaleci. Sağlam bir kaleci. O geçsin, o geçsin. Bekle. Arkadaşlar kaleci değişikliği yaptık. İsmin ne? Bak videoda oynuyorsun, ailem bir şey demez değil mi? Sonuçta bazı insanlar kızıyor, ona göre diyorum. Tamam. Sudenaz çekiyor ilk. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bakalım penaltı savaşını kim kazanacak? Sudenaz topun başında. Sudenaz. Hadi. Vurdu. 1'de 1. Vurdu. 2'de 1 süper. Sudenaz bunu atması lazım. Vurdu. Sudenaz 3'te 2. 3'te 2. Acele etme, acele etme. Hayır onu saymıyorum. Çekemedim onu. 3'te 2 bir daha. Sudenaz 3'te 2 bir daha. Vurdu, 4'te 3 yaptı. 4'te 3 yaptı. Bunu da atarsa 5'te 4 oluyor. Bunu da attı. 5'te 4 yaptı. Görkem geliyor. Görkem topun başında. Furkan. Furkan topun başında. Furkan vurdu. 1'de 1 yaptı. 5'te 5 yaparsa lider öne geçiyor. Ve kurtardı. Kurtardı. Kurtarırsa kaybediyor. Kurtardı ve kaybetti. Sudenaz kazandı. Sudenaz tebrik ederim. Evet arkadaşlar, kaleci değiştire değiştire yeni transferimiz Cemal arkadaşlar. Amerika'dan transfer ettik büyük umutlarla. Şimdi Şimdi VS yapıyoruz. Ulan benim sesime ne oldu lan? Vallahi soğuk su içtim, sesim gitti. Şimdi arkadaşlar VS yapıyorlar. Sudenaz ve Polat kapışıyor. Yenen Furkan'la oynuyor arkadaşlar. İki gol atan olsun. İki gol atan mı olsun? İki gol atan arkadaşlar. Arkadaşlar VS maçı başladı. Sudenaz ve Polat. Sudenaz topun başında. Sudenaz, Polat. Kıyasıya bir kapışma. Sudenaz gidiyor. Polat. Polat sıyrıldı. Devam ediyor. Düştü. Hiçbir şey yok. Devam. Sudenaz gidiyor. Sudenaz gidiyor. Polat gitsenize kaleciye. Sudenaz top başında. Sudenaz. Vurdu, gol attı. 1-0. Sudenaz 1-0. Sudenaz bir gol atarsa yeniyor. Geç. Sudenaz devam ediyor. Kıyasıya kapışma. Sudenaz bunu atarsa öne geçiyor. Polat atarsa uzatmaya gidiyor. Polat kaleye gitsene. Sudenaz topu aldı. Sudenaz ikinci gol şansı için. Ay! Vurdu. Kurtardı. Sudenaz. Ya abi siz çok dolaşıyorsunuz ya. Polat yürü kaleye. Yürü kaleye oğlum. Sudenaz topu aldı. Sudenaz gidiyor. Sudenaz bekliyor. Geçmek için bekliyor. Haydi Sude. Polat 1-1 yapman lazım. Hadi oğlum. Polat sıyrıldı. Polat gole gidiyor. Polat ne yapıyorsun oğlum? Polat vur kaleye, vur. Polat sıyrıldı. Sudenaz. Uzatma uzatma bro. Polat git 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 Polat git. Ya Polat gitsene. At. Sudenaz. Ve penaltı. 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 Sudenaz topun başına penaltıya geçiyor. Penaltıya geçiyor. Vurdu ve Sudenaz kazandı. Sudenaz kazandı. Polat yıkıldı. Polat üzülüyor. Polat üzüldü. Evet arkadaşlar, VS başında Polat kaybetti. Şimdi Furkan ve Sudenaz. Sudenaz da bu maçı kazanırsa lider oluyor. Haydi bakalım. Kolay gelsin. Sudenaz Beşiktaşlı olduğu için Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması oluyor. Furkan'dan deli hareketler. Sude aldı. Furkan gidiyor. Furkan 1-0 yaptı.
Sude be çok güzel sıyrıldı. Sude yürü yürü yürü. Gitti. Sude Naz da bunu kaybetti arkadaşlar.
Hani yenecektin?
Evet kaleci başlat bakalım. 2 gol atan kazanır. Ha ya nereye attın ya? Arkadaşlar kim kimle inan ki karıştırdım ben. Miraç tek başına mücadele ediyor. Polat kaptı. Aferin Polat'a.
Abi. Korner. Korner. Korner mi? Korner mi?
Korner yok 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 korner yok oyna. Furkan pasla oyna. Haydi Furkan. Görkem ara pasını verdi. Sude Naz yurdu. Kale boş. Vursana abi gelişine. Furkan nereye attın Furkan? Korner yok devam devam korner yok.
Devam mı?
Kaleci kurtardı devam et. Polat. Polat sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne yapıyorsun ya?
At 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 bana. Atamıyorum.
Abi çok uzadı çok. Gol atan kazanır. Gol atan kazanır abi. Yok yok gol atan kazanır. Ver pası ver pası. Gol atan kazanır. Devam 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 devam. Bir şey yok. Yok abi bir şey yok. Adam orada fol yok. Devam devam devam. <laughs> Haydi. Gol atan kazanır. Abi nasıl atamıyorsunuz onu ya? Abi orada fol yok yok. Devam devam kendi düştü. Abi bir gol atamadınız ya.
Aynen aynen. Ben olsam 2 dakika. Sen çekiyorsun zaten.
Kim yendi? Tamam gol bitti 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 yeter. Evet arkadaşlar sizler için penaltı challenge ve maç oynadık. Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çocuklar selam verin.
Seba. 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 Seba.